Çocuklar, bugün hep beraber O harfini öğreneceğiz. Şimdi isminde O harfi olan ya da çevremizde, etrafımızda O sesi geçen Osman, başka? Evet. Evet, çok güzel. Şimdi size bir materyal hazırladım. Bunu beraber inceleyelim. Bu nedir?
Motor.
Motorda O harfi var mı?
Var.
Bu nedir?
Otobüs.
Otobüste var mı? Bu nedir? Soğanda var mı? Var. Peki bu? Odunda var mı? Var. Çok güzel. Şimdi videomuzu izleyelim.
Kaç tane O? Hadi izleyelim o zaman.
Aklıma yürü dese de of deli gönül, yine onun peşinden koşup gider misin? O senin sevdiğini.
Yeterli bu kadar. Şimdi biraz da karışık görsellerimize bakalım. Bu nedir?
Masa.
Masada O harfi var mı?
Yok.
Peki bu?
Oklava.
Oklavada O harfi var mı?
Var.
Bu?
Kitap.
Kitapta O harfi var mı?
Yok.
Peki bu nedir?
Oyun hamuru.
Oyun hamurunda O harfi var mı?
Var.
Evet. Şimdi yazımına bakalım. Başlangıç noktamız burası. Küçük O harfi için. Soldan sağa doğru elimizi kaldırmadan yuvarlıyoruz. Bir yuvarlak çiziyoruz. Bu küçük O. Büyük O'ya geçtiğimizde yine başlangıç noktası burası. Elimizi kaldırmadan tek hamlede yuvarlak çiziyoruz. Anladınız mı? Şimdi tahtada yazalım. Başlangıç noktamız burası. Elimizi kaldırmadan yuvarlağını çiziyoruz. Bu küçük O. Büyük O'da yine tekrardan burası başlangıç noktamız. Elimizi kaldırmadan yuvarlıyoruz. Evet, kim yapmak ister? Yaren.
Evet, şimdi havada yazalım. Elimizi kaldıralım. Başlangıç noktamız. Küçük O yapıyoruz. Tek hamlede elimizi kaldırmadan bir yuvarlak. Bu küçük O. Büyük O'ya geçelim. Yine başlangıç noktamız. Elimizi kaldırmadan soldan sağa doğru bir yuvarlak. Şimdi herkes sırasında yazsın. Evet, fasulyelerinizi getirdiniz mi? Fasulyelerinizi de yazın. Şimdi bir de hece yazayım. Okul. Okulda tek bir O harfi var. Çalışma kağıdınızdan da ödevlerinizi yapıyorsunuz.